Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu Baş Geliştirici, SHIBArmy'ye Shibarium lansmanından sonra daha fazla gelişme beklemesini söyledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Baş geliştirici topluluk üyelerine önümüzdeki aylarda çok daha fazla gelişme beklemelerini söylerken, Shiba Inu ekosistem genişlemesi daha yeni başlıyor. Shibarium, Shiba Inu ekosistemindeki en çok beklenen projelerden biri olabilir. Yine de Shytoshi Kusama kısa süre önce topluluk üyelerine, Katman 2 ölçeklendirme çözümünün ana ağ lansmanından sonra daha fazla gelişme olacağını tahmin etmelerini söyledi. SHIB ekosistemindeki lider geliştirici, en yeni ortağı BDDA ağı ile paylaşılan bu son açıklama ile kalabalık topluluk üyelerine Shiba Inu'nun geleceği hakkında heyecan duymaları için daha fazla neden verdi. Hafta sonu resmi BDDA ağı Telegram grubunda sohbet ederken Kusama şunları yazdı: "Herkese iyi eğlenceler. Çok daha fazlası gelecek." Ağı ile ilgili meme belirteci proje ekibi, Kusama'nın sözlerinin bir anlık görüntüsünü ekleyerek bu heyecan verici haberi Twitter'da paylaştı. SHIBArmy, yaklaşan bu gelişmeler hakkında sıfır ayrıntı açıklarken, bunların ortaya çıkmasının Shib'e daha fazla ilgi çekmeye yardımcı olacağı konusunda iyimser. Bu arada bu açıklama, L2 ölçeklendirme çözümünün piyasaya sürülmesiyle ilgili soruları yanıtlamasından kısa bir süre sonra geldi. Shibarium Mainnet lansman tarihi. Topluluk tarafından atanan lider, Shibarium lansmanının beklenenden daha yakın olduğunu yineleyerek, projenin geçen hafta ana ağda ne zaman yayınlanacağını açıkladı. Bildirildiği üzere Kusama, Shibarium'un Ağustos ayında yapılacak Blockchain Futurist konferansı sırasında mevcut test ağ aşamasını ana ağa bırakacağını söyledi. Toronto'da gerçekleştirilmek üzere tasarlanan konferansın isim sponsoru Shiba Inu'dur. L2 ölçekleme çözümünün vizyonları ve hedefleri bu konferansta ve tamamlanan dünya raporunda açıklanacak dedi. SHIB pazarlama uzmanı Lucie'nin merkezi olmayan ekosistemin bu üç projenin bone, Leash ve SHIB ötesine geçeceğini söylediğini hatırlayın. Buna göre Shibarium'un ana ağ lansmanı ile yüzlerce projenin Shiba Inu ekosistemine dahil edileceğini sözlerine ekledi. Resmi bir ekip üyesine göre, genel olarak, topluluk üyeleri bu stratejik projenin Shiba Inu için büyük bir evrime işaret edeceğini görmek için can atıyorlar. Bu artan beklenti, Shibarium'un testnet versiyonu olan Puppinet'teki yüksek katılımda görülebilir. Aynı şekilde balinalar, en üst katman 2 projesi nihayet başladığında bir fiyat artışı görmeyi umdukları için milyonlarca SHIB jetonunu taşımakla meşguller. Özellikle Shiba Inu fiyatı son 30 günde %14'ün üzerinde değer kazandı ve piyasa değeri 4,44 milyar dolar oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir.
Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.